Bu ünlü top modeller nasıl antrenman yapıyorlar hiç merak ettiniz mi? Bugün biz hep beraber Bella Hadid'in egzersiz programı yapacağız. Heyecanlıyım. Umarım siz de varsınız. Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Bella Hadid'in antrenmanı yapıyoruz. Hep beraber çok eğlenceli, çok etkili. Şimdi ilk hareket için sizin ayaklarınızı omuz genişliğinde ellerinizle öne doğru yürüyorsunuz. Sağdaki dizinizi, soldaki dirseğinizi doğru çekiyorsunuz. Sonra soldaki geri yürüyorsunuz. Uzanıyorsunuz, bir squat ekliyorsunuz, tamam mı? Birinci hareket bu. Hemen başlayalım mı? Okey, hadi yürüdük. Sağ diz, sol diz, geri yürüyoruz. Uzanıyoruz, oturuyoruz. Okey, bir oldu. 5 tane yapıyoruz. Sağ, sol, geri yürüdük. Uzandık. 2. Ah, hiç zaman kaybetmeden bu modellerin hiç vakti yok. Uzandık. 3. Devam. Geldik sağ, sol. Geri yürüdük. Uzandık. 4. Harikasınız. Hadi son. Geldik sağ, sol. Geri yürüyoruz. Uzanıyoruz. Squat. Çok güzel, harikasınız. Şimdi bir tane lunge yapıyoruz. Sağ ayağınızla kocaman bir adım atıyorsunuz, okey? Şimdi kollarınızı açıyorsunuz. Diziniz ayağın tam üzerinde. Açtık kollarımızı. Bir sol, bir sağ, döndük, geri geldik. Bu bir. Tekrar, okey? 5-5 yapacağız. Hazır mıyız? Açtık. İyice oturduk. Sağ. Sağ. Süper. Hadi oturduk. Sol. Sağ. Çok iyi. Kalktık. Burada dikkat edelim. Çok öne gelmesin. Tam ayağınızın üzerinde. Okey. Okey. Hadi sol. Sağ. Kalktık. Ondan sonra bir daha açıyoruz. Sol. Sağ. Kalktık. Bir daha. Hop. Sol. Ve sağ. Kalktık. Çok güzel. Şimdi sol ayakla tekrarlıyoruz.
Aşağı iniyoruz. Açıyoruz kollarımızı. Bir sol, bir sağ ve kalkıyoruz. Okey. İki oldu. Sol, sağ. Bacaklar yanıyor. Üç. Harikasınız. Ve kalktık. Dört. Sol, sağ. Kalkıyoruz. Son, sol ve sağ. Kalktık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar biraz kalori yakma zamanı geldi. Siz ellerinizi mate koyuyorsunuz. Zıplayarak arkaya geliyorsunuz. Zıplayarak geri geliyorsunuz. Kalkıyorsunuz. Bu. Okey. Tam burpee yapmıyoruz. Bu daha kolay versiyonu sizi çok sevdiğim için. <laughs> 5 tane o kadar. Ama tam enerjinizle. Okey. Hadi. 1. Kalktık. 2. Woo! 3. Süpersiniz. 4. Woo! Ve son. 5. Çok güzel. Şimdi plank pozisyona geliyoruz. Önce kollarımızla yürüyoruz. <laughs> Öyle diyoruz. Walking plank. Şu. Ondan sonra plank jack ekliyoruz. Bu. Bir tekrar olarak sayıyor. Sizden sadece 5 tane istiyorum, okey? Hadi hazır mıyız? Kolla. 1. Woo! Hadi ikinci. Woo! Yorulacağız. 2. 3. 4. Devam, devam. Hadi son. Woo! Çok iyi. Harikasınız ve görüyorsunuz gerçekten her harekette tüm kas gruplarımızı çalıştırıyoruz. Şimdi son harekete geliyoruz. Reverse lunge yapıyoruz. Sağdaki bacağınızla kocaman bir adım geri alıyorsunuz. Okay. Şu.
Ondan sonra dikkat edin. Çok öne gelmeyin. Ağırlığınız topukta. Sizin kollarınız yukarıda. Şimdi sanki bir ip çekiyorsunuz. Aynı zamanda dizinizi çekiyorsunuz. Yani bu hareket olacak. Okey. 5, 5 bitiyor. Okey. Hazır mıyız? Okey. Başladık. 1. Ve burada bakıyorum çünkü kayabilirsiniz. Yani matın üzerinde yaparsınız. Daha iyi olacak. Şimdi çekin. Çekin. 2. 3. İyice oturun. 4. Ve 5. Bu. Yanıyor. Okey, doğru yaparsak. Şimdi öbürü soldaki bacağınızı arkaya alıyorsunuz. İyice oturuyorsunuz. Ağırlığınız topukta. Kollarımız nerede? Önde. Çekiyoruz. Hadi bakalım. Woo! 1, 2, 3, 4 ve 5. Çok iyi. Bunu iyice hani atıyorum 2-3 tur atabilirsiniz. Bunu da mesela bölebilirsiniz. Bazen de hiç böyle vaktimiz olmuyor ya. O zaman atıyorum sabah bir yaptınız, belki akşam bir daha yaparsınız. Öyle bir antrenman. Çok öpüyorum sizi.